Evlendim. Parti zenginiydi babası. Sonradan görme yani. İki yıl sürmedi beraberliğimiz. Seninle yaşadığımız o günlerden sonra bu iki yıl... Avukatlığı bırakıp iş hayatına girdim. Amacım zengin olmak. Aşağılıyorsun beni. Haklısın üstelik. Ama şimdi senin için her şeyi yapabilecek gücüm var.
Doldurur musunuz?
Nasıl bağışlatacağım kendimi?
Oo, hoş gelmişsin Kadir Bey'im. Yola bakmaktan gözümüz devrildi. <laughs> Hele buyurun, buyurun.
Aygül Hanım dolu mu?
Boşaltırız, lafı mı olur? <laughs> Hele buyurun, buyurun. Aygül Hanım'a fıslayıver, Kadir Bey geldi dersin.
Baş üstüne. Buyurun efendim.
Başka müşterilerim de var, bütün gecesiyle oturamam.
Buyurun efendim.
Aygül Hanım bir gecede kaç şampanya içer?
Ee, bilmem ki.
Saçmalamayın canım, konuşacak şeyimiz de kalmadı zaten.
Kuralı siz hatırlatmıştınız bana. Ismarladıkça oturacaksınız benimle. Ne kadar içer?
Ee, beş, altı.
On şişe şampanya getir.
Baş üstüne.
Bizden on beş.
<laughs> Sayende açık arttırmaya çıktım bak. <laughs> Murat Bey'in on şişe şampanyasını Kadir Bey on beşe çıkardı. En çok arttıranla kalacağım bu gece.
Aa, çok iyi ya.
Yok mu arttıran? Yok mu arttıran?
Yirmi şişe!
Yaşa patron! Geber pezevenk!
Yirmi bir!
Bravo! Alkışlasana lan!
Otuz beş şişe!
Kadir Bey'den otuz beş şampanya. Geç kalan avucunu yalar.
Otuz altı!
Otuz altı! Otuz altı! Yok mu artıran? Yok mu artıran? Yok mu?
Aman patron zahmet etme, ben pezevenksiz de satarım kendimi.
Serap kudurdu. Kırk şişe!
<laughs>
Elli! Elli şişe!
Elli, elli, hadi elli şampanya!
Murat Bey! Murat Bey! Elli şampanya! Kadir Bey kazanıyor.
Yok mu artıran?
Elliye. Satıyorum. Satıyorum. Satıyorum.
Elliye satıyoruz!
Elli şampanya satıyorum.
Elliye sat!
Bir gazoz!
Ne? Ne dedi bu ya?
Bir gazoz! Aygül Hanım ne dersiniz?
Aygül yavrum, Aygül!
Bolu Spor, Adana Spor. Maç Adana'da, ne dersin abi?
Aygül Hanım'ı bağlar mısın?
Bu saatte pavyonda olur.
Gelmiş olması gerek.
Maç Adana'da abicim. Gelmedi. Pavyondadır dedi mi?
Beklemenin bir anlamı var mı? Nereye gitti peki? Nereye gidebilir? Ona geçmişi hatırlatmakla kötü mü ettim? Benden öc almak için mi böyle davranıyor? Ne rezillik benimkisi. Hala kendimi savunmayı düşünüyorum. Pavyondan çıkarken ağlıyordu. Sakın...
Yeni demledim. Abi bir kolonda sen doldur.
Anlamam.
Anladın mı, iş yok zaten, haybeden atacaksın.
Bu gece harikaydı. Çok yararlı oldu benim için.
Hoş geldiniz. Pavyon mu? Ben dedim sana abi. Her gece bir film vardır orada.
Hem de ne film! İki tane hikaye çıkartacağım bu geceden. Çok iş var bu kızlarda. Hayatları roman olur.
Yalnız onların mı? Bizimki de roman abi. Yazarmış bu. Hayatı mantar.
Kim bilir nerede? Bu saate kadar... Belki de o şoförle...
Sağ ol.
Neredesin?
Anlamadım.
Neredesin dedim, bu saate kadar neredesin? Nereden geliyorsun?
Deli misin sen? Ne istiyorsun benden?
Senden... Senden... Allah kahretsin, bilmiyorum. Senden ne istediğimi bilmiyorum.
Bana yardım etmek istiyor musun? Beni rahat bırak. Gece küçük bir anımsamayla ne hale geldiğimi gördün. Aynı şeyi bir daha yaşamak istemem. Sen çevremde oldukça her an bir anıyı uyandıracakmışsın gibi gelecek bana. Kurduğum düzeni bozmak istemiyorum. Bana yardım etmek istediğini söylemiştin. Aynı şeyi bir daha yaşamak istemem. Aynı şeyi bir daha yaşamak istemem. Aynı şeyi bir daha yaşamak istemem. Kurduğum düzeni bozmak istemiyorum. Kurduğum düzeni bozmak istemiyorum. Kurduğum düzeni bozmak istemiyorum.